Karşıyaka, dağla denizin birbirine en yakın olduğu, yeşille mavinin birbirine en çok yakıştığı e, Kuzey Kıbrıs'ın cennet köşelerinden biri. Köyün eski ismi Vasilya. E, Vasilya Krallar Köyü anlamına geliyor. E, kısa da bir hikayesi var, sizinle paylaşayım. Kıbrıs'ta yaşayan bir kralla kraliçe e, adanın hemen hemen her yanını gezerler. Fakat hiçbir yer onları Karşıyaka kadar etkilemez. E, ve en sonunda manastıra yakın bir yerde yerleşme kararı verirler ve yerleşirler. Bunların daha sonra iki tane çocukları olur. Köyün ilk yerlerinin de bu iki kişi olduğu söylenmektedir. Çocuklarının birinin adı Vasili, diğerinin adı ise Vasilea. Vasili erkek olan, Vasilea ise kız olan çocuklarıdır. Vasili keşiş olmak ister ve Fransa'da eğitim görme kararı alır. Kıbrıs'tan Fransa'ya eğitim amacıyla yolculuğa başlar. Fransa'da kavgaya karışır ve Retmos adlı bir dereye öldürülerek atılır. Bunu duyan Vasilea üzüntüsünden evlerinin tavanına çıkarak intihar girişiminde bulunur ve ölür. Anne ve baba da, yani kralla kraliçe de e, bu üzüntülerinden iki çocuklarını da kaybetmelerinden sonra bölgeye Vasili'nin ya da Vasilea'nın köyü anlamına gelen Vasilea, Vasilya adını verirler. bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı sonrasında ise köyün İzmir'in semtlerinden biri olan Karşıyaka'ya benzerliğinden dolayı, yani gerisinde daha önünde ise deniz görüntüsü olmasından ötürü Karşıyaka ismi verilir. Arkamızda ise e, belki de Kuzey Kıbrıs'ın en önemli dini mekanlarından biri bulunmakta. İsmi Sina Manastırı. E, Sina ismi nereden gelmektedir? Kıbrıs'ın birçok İmparatorluğun egemenliği altına girdiğini biliyoruz. Bunlardan biri ise Bizans İmparatorluğu. Bizans döneminde Kıbrıs'a pek çok kilise ve manastır yapılır. Mısır'da Bizans İmparatorluğu altındaki bir ülke o zamanlar ve Mısır'da da Sina Manastırı isminde Sina Dağı'nda, Sina Yarımadası'nda bulunan Sina Dağı'nda e, büyük bir manastır var. Ve bu manastır Bizans İmparatorluğu egemenliği altındaki pek çok ülkede e, mülkler edinmeye başlar, topraklar satın alır. Kıbrıs'ta da dört adet manastır yaptırır Sina Manastırlığı. En büyüğü Karşıyaka köyünde bulunan Sina Manastırı'dır. O yüzden aynı isimle anılmaktadır. Manastır Bizans egemenliğinden e, İngiliz İmparatorluğu'na, hatta Osmanlı döneminde bile keşiş yetiştiriciliği yapar ve Girne bölgesinin ikinci büyük keşiş yetiştiricisi manastırıdır. bin dokuz yüzlü yıllarda ise e, manastır restore edilir. Fakat bin sekiz yüzlü yıllarda da restore edilir pek çok kez. Çünkü doğal afetlerden etkilenir ve harabe haline dönüşür. Hatta bin dokuz yüzlü yılların başında bu bölgeyi ziyaret eden bir İngiliz seyyah manastırın durumunun çok kötü olduğunu ve acilen tadilata alınması gerektiğini söyler. Fakat Rum kaynakları her zaman manastırın iyi durumda olduğunu, yetmiş dört sonrasında bu hale geldiğini iddia etse de seyyahın bize verdiği bilgiler durumu apaçık ortaya koyar. Ve bin dokuz yüzlü yılların başında restorasyon sürecine girer manastır ve halen e, Kıbrıs Cumhuriyeti döneminde de keşiş yetiştiricisi görevine devam eder. Fakat e, belli bir süreden sonra sadece manastırda bir rahip ve e, birkaç tane de rahibe bulunur. Her yıl geleneksel olarak manastırın bahçesinde panayırlar düzenlenir. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Karşıyaka'nın Türk egemenliği de kalmasıyla birlikte, ki Karşıyaka karma bir köydü. Türkler ve Rumlar birlikte yaşardı ama altmış üç yılında Türkler göçe zorlandı ve Zeytinlik köyüne göç ettiler. on bir yıl sonra tekrar köylerine geri döndüler.
Türkler geri dönünce bu defa Rumlar köyü terk etmek zorunda kaldı. Manastır da e, atıl halde bırakıldı ve şu an ilgi bekliyor. Yetkililere de çağrımdır. E, Kuzey Kıbrıs'ın en önemli turistik merkezlerinden, dini mekanlarından biri olabilir. Çünkü tamamen yeşile ve maviye bakan, gerisinde ise yemyeşil dağların bulunduğu bir bölge burası.
Tabii orada Kornos Tepesi.
Evet.
Korno.
Korno Tepesi ya da Kıvanç Tepe ya da Gorno Tepesi Kuzey Kıbrıs'ın üçüncü yüksek noktası. dokuz yüz kırk altı metre yüksekliğinde. Yani bu bölge turistik bir cazibe merkezi olabilir.
Evet. E, tabii Bayram e, abi daha evvelden bize bir şey söylediydi. İşte bu köşeye e, Rumlar mevzi yapmışlar. Buradan e, aşağıya devamlı olarak e, ateş saçarlarmış. En son oraya bomba atılmış ve e, tahrip edilmiş.
Hı hı.
E, tabii onun da bir tesiri var ama işte dediğin gibi e, burada bir bakım, tamirat gerekiyor. E, sizler e, burada bir dernek kurdunuz. Her yıl düzenli olarak e, burada bir aktivite e, yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ben de şahsen buraya bir defasında katıldım. Çok güzel aktiviteler var. E, bunlarla ilgili yine devam edecek misiniz? Bu aktivitelere, bu alanı tanıtma amaçlı.
Biz Karşıyaka Kültür Sanat Derneği olarak Şubat iki bin on dört yılında kuruldu ve ilk faaliyet olarak Ahlat Vadisi yürüyüşü düzenledik. Parkuru biz dernek olarak çizdik ve, e, bakanlığa girişim yaptık ve dağ yürüyüş ya da doğa yürüyüş yolu oldu. İkinci etkinliğimizi ise Mayıs ayında, e, Sina Manastırı'nda piknik düzenleyerek gerçekleştirdik. E, arkada gördüğümüz fırınlar da, e, burada gerçekleştirdiğimiz, e, etkinliğin eserleri. E, burada yaklaşık bin kişiye fırın kebabı hizmeti sunduk. Çok cüzi bir miktarda. Amacımız Sina Manastırı'nın reklamını yapmaktı ve dolayısıyla Karşıyaka'nın reklamını yapmak.
Evet.
E, oldukça yoğun katılımlı.
Başarılı da oldunuz. En azından ben öğrendim burada böyle bir yer olduğunu ki e, ilgi duydum.
Çok teşekkürler. Evet.
Tekrar gelip burasını çekme e, ve burada bir program yapma düşüncesi girdiydi kafama. Ve şimdi yavaş yavaş girelim, başlayalım içerisini gezmeye, çekmeye.
Manastırın iç kısmına geçtik. İç bahçe tamamen dümdüz. Çevresinde her taraftan binalar var. Çeşitli şekillerde binalar yapılmış buraya. Burada ilgimi çeken üç tane farklı noktada merdiven basamağının olması. Bu merdiven basamakları demek oluyor ki üst taraflarda hanaylar vardı. Hanaylara ulaşabilmek için merdiven basamakları yapılmış buraya. Diğer bir olay ise manastırın içerisindeki su kanalı. Bu su kanalı da suyu kontrol edebilmek için manastırın içerisinden geçmiş olması. Arkamda gördüğünüz kilise ise gerçekten heybetli bir duruşu vardı. Bu kilise gerçekten hüzün veren bir şekilde yıkılmaya, yok olmaya yüz tutmuş. Evet Mustafa, bu kilisenin ismini senden alalım.
Mustafa abi, bu kilisenin ismi Saint Katerina Kilisesi ya da Sina Manastırı Kilisesi olarak da anılıyor. Ee, kilise manastır yapıldıktan kısa bir süre sonra inşa edildi ve bu köyde ve manastır içerisinde yaşayan rahiplerin, e, rahibelerin veya keşişlerin ibadet ettikleri, Tanrı'yla birlikte iletişime geçtikleri, dualarını ettikleri bir dini merkezdi. Saint Katerina Kilisesi'nin iç kısmında tam dom yapısını göremiyoruz. Yarı dom yapısı var. Yani dom dediklerimiz de kubbe, camilerde kubbe olarak bildiklerimiz e, mimari şekillerdir. Man, kilisenin iç kısmına girdiğimiz kapının üst kısmında Bizans İmparatorluğu'nun simgesi olan çift başlı kartalı da görmekteyiz. Bu da e, kiliseyle ilgili söylenebilecek önemli detaylardan. Kilisenin batıya bakan kapısının hemen yanında küçük gözetleme Olukları veya noktaları bulunmaktadır. Bu noktalardan rahatlıkla kayalara kadar olan kısım gözetlenebilme imkanı sunmuştur. Manastırda yaşayan keşişlere ya da rahibe, rahibelere.
Bu arada hemen yanında durduğum bir taş ilgimi çekiyor. Bu taş genelde Ege bölgesinde çıkarılan bir taş ocağından getiriliyor. Bu taşlar ülkemizin birçok yanında tarihi eserlerde kullanılmıştı. Çok sağlam olduğu için sütun veya sütun başlıklarında kullanılmıştır. Bunu özellikle Salamis harabelerinde çok görüyoruz. Tabi bazı söylentilere göre de bunlar da oralardan getirilmiştir. Bu da ihtimaldir. Çünkü e, Salamis'e de e, işte diğer ülkelerden getirilmiş idi. İlginç bir yapı, ilginç bir mekan. Gerçekten insana son derece huzur veren, haz veren bir alan burası ve alanı gezmeye devam ediyoruz.